Karadeniz ormanları kara kovan balı üretimi için biçilmiş kaftan, kestane ve ıhlamur ağaçları, orman gülleri, sayısız çiçek türü. Zengin bitki örtüsü balın kalitesini artırıyor. Genellikle ıhlamur ağacından yapılan kovanlar ağaçlara ya da ayıların ulaşamayacağı yüksek yerlere konuluyor. Kovana arı için herhangi bir ek besin bırakılmıyor. Kara kovan balının en büyük farkı işte burada. Arılar petek ve balların tamamını topladıkları bitki özleriyle oluşturuyor. Mustafa Memoğlu yetmiş bir yaşında. Ayder Yaylası'nda kara kovan balı üretiyor. Arıcılık mesleği ona babasından miras kaldı. Memoğlu Mayıs ayında ağaç dallarına yerleştirdiği kovanlarına bu kez sağım için gidecek. Hazırlıklarını yapıp yola çıkıyor. Ormanın içinde ilerledikçe yürümek güçleşiyor. Dik yamaçlardan çıkabilmek için ağaç köklerine tutunmak gerek. Küçük bir dikkatsizlik yaralanmaya, hatta ölüme sebep olabilir. Ona yolculuk sırasında köpekleri de eşlik ediyor.
Bu bizim değişmez silahımız dağda, ormanda. Bir de bu iki farklı bu köpeklerimiz olmasa bu dağlar biz, bizim üstümüz ayı kaynıyor burası.
Kovanların olduğu ağacı bulduktan sonra sıra yukarı tırmanmaya geliyor. Merdiven ve halat sayesinde kovanlara ulaşılıyor. Dalın üstünde üç kovan var. Sırasıyla kontrol ediliyor.
Bali az olduğu zaman, bal yapamadığı zaman biz kesinlikle şeker vermiyoruz. Onun için eğer bal yaptıysa yaptı, yapmadıysa ya ölüyor çünkü ağaca çıkamıyoruz her zaman ya da kovanı terk ediyor.
Beklenen bal son kovanda bulundu. Balı almak için önce arıları aşmak gerek. Talaş dumanıyla arılar sakinleştiriliyor.
Hadi bakalım çözül yavaş yavaş. On tarafa git. Senin hakkını bırakacağım. Biz de hakkımızı alalım.
Ve işin tatlı kısmı.
Herkesten özür diliyorum. Affınıza sığınırım. Belki ayıp olacak ama bunu hak ettik.
Sepetin içine konan ballar ağaçtan dikkatlice indiriliyor. Artık dönüş vakti. Yolculuğun sonunda malzemeler tek tek temizlenip kaldırılıyor.
Bu balın bir parçası bir kutu antibiyotiğe eş değerdir. Ama bali hasta olmazdan önce e, balı yemek lazım.
Ayder Yaylası'nda binbir zahmetle elde edilen kara kovan balları kilogramı sekiz yüz liradan satılıyor.